Malezya izlenimlerimizin ikinci durağında ülkenin çarşı pazarını sizler için gezdik.
Malezya'nın başkenti Kuala Lumpur'dayız. Dünyanın birçok şehrinde olduğu gibi Kuala Lumpur'da da Çin mahallesi var. Şimdi Ülke T V ekranlarına Çin mahallesindeki izlenimlerimizi getireceğiz.
Çin mahallesi yirmi dört saat açık ve birçok aradığınız ürünü malum olduğu üzere ucuza temin edebiliyorsunuz. Tabii sıkı pazarlık yapmanız gerekiyor.
Çin mahallesinde yediden yetmiş yediye her türlü ürünü bulabilirsiniz. Alışverişlerinizden önce pazarlık yaparsanız sizin için daha avantajlı olur.
Tropikal meyvelerin sokakta satışa sunulduğu Çin mahallesinde tanıdık bir yemişe rastlıyoruz.
Çin mahallesinde gezimiz devam ediyor. Karşımıza tanıdık bir, e, meyve, bitki çıktı diyelim. E, kestane, bizim bildiğimiz kestanelerden biraz daha küçük ebatta. Ama burada da gene Türkiye'de olduğu gibi gramla satılıyor. E, iki yüz elli gram kestane beş ringit, üç yüz elli gram kestane de yedi ringit. Ama kestanesi nasıl pişiriliyor, nasıl şey yapılıyor? Burada farklı bir yöntem. E, kestane bu şekilde kavruluyor. Bu kavrulan kestane orada bir kutuya koyuluyor ve orada, e, sıcak tutuluyor, muhafaza ediliyor ve satışa sunuluyor. E, Türkiye'de bildiğimiz usullerden biraz daha farklı bir şekilde buradaki kestaneler kavruluyor.
Bunlar gördüğünüz gibi şeker kamışları. E, bu şeker kamışlarını buradaki bu makineden e, geçiriyorlar. Suyunu sıkıyorlar. E, ve şeker kamışı suyu olarak, fresh, taze su olarak e, satışa sunuyorlar. Ama aynı zamanda bu şeker kamışlarını e, kurutuyorlar ve kurutulmuş halde de satışa sunuyorlar. İşte şu anda bir şeker kamışını e, suyunu sıkıyorlar ve onu e, satışa hazır hale getirecekler. Suyunu birkaç kez sıkıyorlar. Şeker kamışının suyundan e, tamamını, kamıştaki bütün suyu almak için birkaç kez geçiriyorlar. Ardından e, burada yan tezgahta gördüğümüz gibi bu şeker kamışlarını da kurutulmuş olarak satışa sunuyorlar. Çin mahallesindeki gezimiz devam ediyor. Gezimiz esnasında tabii rastladığımız dükkanlardan birisi de böyle Çin'in yerese, yörel e, kıyafetlerinin bulunduğu e, bir mağazadayız. Daha doğrusu bir dükkandayız. E, burada Çin'e özgü yerel kıyafetler e, satışa sunulmuş durumda.
İklim koşulları nedeniyle yağmur Malezya'da hayatın vazgeçilmezi.
İklim koşulları nedeniyle sürekli yağış alan bir bölge Malezya. Dolayısıyla yağmur hiç hayatlarından Malezyalıların eksik olmuyor.
Günlerce yağmurun dinmediği bir ülkede yağmurla birlikte trafik keşmekeşliği de sıkça yaşanıyor.
Akşam saatlerinde şu an saat yedi buçuk, mesainin bittiği saatler, trafiğin en yoğun olduğu saatler. Altımızda bulunan caddede yoğun bir trafik yaşanırken üstten devam eden monorail ile trafik e, sorunu çözülmüş durumda. Şu anda bir monorail istasyonundayız. Monorailler Malezya trafiğine nefes aldırıyor. E, trafiğin yoğun olduğu saatlerde insanlar monorail ile istedikleri yere hızlıca ulaşabiliyorlar.